İsm-i âlet kalıplarının 5 tanesini anlamlarıyla beraber öğrenelim. Evet, en çok kullanılan ve klasik vezinler 1, 3 ve 4. sıradakiler. Mif'alun, mif'alun, mif'aletün vezni. Fe'aletünle fa'ilun, fa'iletun ve fa'ulun. Bunlar daha çok modern dönemdeki aletler için kullanılmakta. Miftahun anahtar, minzarun dürbün, mihrasun saban, minşarun testere, gassaletün çamaşır makinesi, cellayetün bulaşık makinesi, seyyaratün araba, tayyara uçak, miknese süpürge, mistara cetvel, mihfaza cüzdan, mitraka çekiç, mithkab matkap, milkat cımbız, mibrat törpü, mis'at asansör. Hangisi kolayınıza geliyorsa onlardan. Şahin şarj aleti, bir de şahine vardı. O da kamyondu. Tabi'a yazıcı, sakiye, fıskiye, saturun satır.